Kanalıma hoş geldiniz sevimli takipçilerim. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Ada Masalı dizisinin onuncu bölümünden yepyeni fotoğraflar daha geldi. Ben de bu görüntüleri hemen sizler için video halinde derledim. Dizinin onuncu bölümü Salı günü Star T V ekranlarında yayınlanacak. Dizi çok güzel bir yerde bitti. Heyecanla beklemedeyiz dizinin onuncu bölümünü. Poyraz ve Haziran karakterleri sosyal medyada büyük bir kitle tarafından çok seviliyor. Poyraz ve Haziran aşkını izlemek için heyecanla bekliyoruz. Ada Masalı dizisine dair her şeyi bugün ve bundan sonra hep kanalımda bulabilirsiniz. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere.